Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda anime giydiriyoruz.
Yanımda
Hadi açalım.
Hadi bakalım hangi karakterler, hangi kıyafetler var birlikte bakıyoruz arkadaşlar.
benim karakterlerim bu tane şu karakter.
Bakalım hangi karakterler var.
İlk önce onlar elbiseler.
Şunlara bakın. Çok güzeller.
Arkadaşlar bakın. Ay! Benim karakterlerim.
Dekorumuz yıkıldı Masal.
Benim karakterlerim.
<laughs> Bebeğimiz de tarafa doğru bakıyor.
Benim karakterim bu, bu ve bu. Ay.
Evet, Masal'ın karakterine bakalım.
Bu.
Masal'ın karakterlerini inceleyelim.
Benimki bu, bu. Sonra anaki bu, bu. Sonra kedi olarak bu benimki. Bu, bu. Sonra bu. Şunlar bir benim. Bu da bu telefon.
Vay, harika.
Arkadaşlar burada bu karakter benim. Bu ve bu. Mesela neden iki tane karakter var derseniz o kediyi seç, bir tane de kediyi seçtiği için bana 3 tane karakter düşüyor. Hadi animelerimizi giydirelim.
Ve ben kendimi karakterle arasıyorum.
Şuna yapıştır. Şu plana yapıştır onu. Sonra çıkartacağız, oynayacağız onlarla.
Evet, çok heyecanlı. Oo, burada bütün kızlar toplanmış.
Ben de şu alayım.
Açın bakalım.
Bekle, dur ben bir şey yapayım. Ben ilk önce bunu yapacağım.
Böyle.
Böyle.
Yanlış bu da. Şunları alıyorum.
Onlar benim.
Çok güzel. Bakalım tek tek bir karakterlerini inceleyelim Hiloş'un. Hiloş'un karakterlerinde neler varmış?
Bu ve bu.
Oo, dondurma var, pasta var, sihirli değnek bile var.
Değil deniyor.
Harika. Oo, lollipop var. Nefis.
Lollipop aslında değnek.
Çok güzel. Lollipop karakterler için harika bir şekerleme. Bakın burada da çok güzel bir şekerleme var. Evet.
Sonrasında şimdi
Karakterimiz kendini en sonunda yere attı.
<laughs>
Bu olmuyor.
Merhaba kızlar. Oh, burada neler oluyor acaba? Ay, merhaba, kamerada mıyız acaba? Kayıtta mıyız kızlar? Ay, evet saçlarım uf. Masal, biraz bana yardım edebilir misin? Ay, <laughs> kamerayı görünce heyecanlandım da biraz. Şey oluyor böyle arada.
Tamam da.
Kızlar, ben de oynayabilir miyim?
Tamam.
Ama saçlarım hala önümde. Ay, çok heyecanlandım. <laughs> Evet, çok çok affedersiniz. Düzeltemiyorum. Yardım lütfen. Teşekkür ederim Hilal'cim. Teşekkürler. Çok heyecanlandım bir anda kamerayı görünce. Siz de bana hiç haber vermiyorsunuz. Yani kamera varken ben olmaz yani ben olmadan. Evet. Teşekkür ederim. Çok nazik, çok incesin.
Sağ ol, ne demek?
Ay evet, böyle otursam iyi olacak sanırım. Ay yine düştüm biraz, sakarlığım üstünde bugün de. Kızlar, ben burada iki büklüm kaldım. Beni bir düzeltseniz.
Nasıl düzelsene?
Olmadı böyle. Heh.
Dur dur.
Tamam.
Ne
Tamam, ben de geliyorum. Hazırım, evet. Evet arkadaşlar, bugün biz anime giydiriyoruz.
Benimki bitti. Ben bitirdim.
Dişlerim biraz sararmış mı? <laughs> Sabah fırçalamayı unutmuşum galiba. Sizler fırçalıyorsunuz değil mi? Neyse, konumuza dönelim.
Anne benimki bitti bak.
Vay canına. Harika. Ben de istiyorum bu animelerden.
Kim korktu?
Çok güzel bu kıyafetler değil mi kızlar? Hemen şöyle sizi bir izleyip önce oyununuzu öğreneyim. Şuraya bir
<laughs>
oturamadım Masal. Lütfen bana yardım eder misin? <laughs> Masal, suratına elbise yapışmış. Masal. Masal, suratında lollipop var. <laughs> Bir şey oldu, bir dakika. Şunu alabilir miyim? <laughs> Çok tatlısın Masal. Ay sandalyem düştü. Sandalyem.
En iyisi sen böyle otur.
Evet, bence de Hilaliçe. Böyle oturayım en iyisi. Ay yoruldum vallahi. Ay dekorlar. Allah, yıkıldı buralar.
O senin sakarlığın başımıza tuttu.
Aman bu aralar çok sakarım arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın.
Evet. Burada sticker yapıştırıyoruz. Hummalı bir şekilde. Tek elle de bir iş yapılmıyor canım. Bakalım neler yaptınız. Vay canına. Harika.
Dur ver be.
Bir dakika.
Bunlar çok güzel karakterler kızlar. Şunlara bakar mısınız? Harika. Bayıldım ben. Çok güzel.
Benimki bunlar. Bunları kim yapıyor?
Harika kızlar.
Başka ne
Anne elini çek,
Bu karakterlerin
alacağım?
yapamıyorum.
adını koydunuz mu acaba? Ne ad verdiniz bu
Bunun adını
Evet.
karakterlere?
Ben bunun adını Elisa koydum. Bunun adını
Alara koyalım.
Alara. Bunun adını Nicola.
Nikola. Ama Nikola olmaz. Ha, beğenmedim.
Libban. Libban olsun.
Lip balm, dudak markası mı?
<laughs> Ya da
<laughs>
olmuyor.
Lidyan olsun. Lidyan.
Olmuyor. Dur ver ben.
Bir dakika. Ben ne alacaktım ya?
Evet kızlar, bakar mısınız? Çok güzeller.
Şey alacaktım. Kahve şeyi.
Sizce hangisini yapıştıralım? Hangi kıyafetleri giydirelim? Daha nelerin videosunu isterseniz yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Biz burada kendimizi oyuna kaptırıyoruz şu anda. Bakar mısınız şu elbiselerin güzelliğine? Harika elbiseler var burada. Nefis. Bakın şunlara. Aa, prenses elbisesine bakar mısınız?
Ben yapayım mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Harika. Güzel. Ben bayıldım bu elbiselere.
Şimdi dur.
Hangi elbiseyi giydirmemizi istersiniz? Videoda yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Kızlar, bana da bir elbise var mı acaba burada?
Bu da var böyle.
Yok maalesef. Senin için bizim aşağıdaki Barbie kutumuzda var. Çünkü bunlar arasında hem olmaz. Bunlar kağıttan. <laughs>
Çok biliyor.
Arkadaşlar bu arada bizim keşfettiğimiz yeni bir park var. İsterseniz size bir gün böyle o parka gidip saklambaç videosu çekebiliriz. Yerden yüksek çekebiliriz. Lütfen yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yeni yeni yerler keşfediyoruz.
Ben kedimi aldım.
Ben de onların yanında olacağım. Diğer arkadaşlarım da olacak tabii isterseniz. Yorumlara bekliyoruz bütün düşüncelerinizi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaptım.
Biz burada hummalı bir çalışmaya devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.